Merhaba, benim adım Gamze, soyadım Hörmetli. Ben otuz yedi yaşındayım, iki çocuğum var. Dört buçuk yıldır Ford Otosan'da çalışıyorum. Revirde tıbbi sekreterlik yapıyorum. Türk İşaret Dili eğitmen ve tercümanıyım. Ford Otosan'da gönüllülük serüvenime Saçın Saçın Olsun projesiyle başladım. Saçlarımı bağışladım öncelikle. Sonrasında da işaret dili eğitimleri vermeye başladım. Bini aşkın kişiye işaret dili eğitimi verdim. Ayrıca da iyilik haritası kapsamında çalışan çocuklarına işaret dili eğitimi verdim. Sonrasında işitme engelli bir aileyle bir araya geldik. Onların çocuklarıyla eğitim alan çocuklar bir araya geldi ve öğrendiklerini orada birebir pekiştirdiler. Onların gözünde iletişimin gücünü başka bir boyuta taşıdık diyebilirim. Ford Otosan'da sosyal sorumluluk projelerinde yer almak YaşamınYolunda benim için çok kıymetli. Engelli arkadaşlara birebir destek olmak, onların her daim yanında olmak benim için en kıymetlisi. Bu yolda bana ilham veren bir deneyimim oldu. Bir ekip lideri işitme engelli bir çalışanla eğitim aldıktan sonra işaret diliyle konuşmaya başladığında çalışma arkadaşımızın bana çok güzel geri dönüşü oldu. Bu da benim için en büyük ilham kaynağıydı. Ford Otosan'da böylesine büyük bir dayanışma kültürünün olması büyük bir şans. Bu fırsatı değerlendirin, bir adım atın, iyilik büyüsün.